Burada olduğunu biliyordum.
Nasıl geçti ameliyat?
Şahane, her zamanki gibi.
Biraz mütevazı olabilir misin?
Cerrahlığım konusunda mı? Maalesef. Efsun, cerrah bulmakta zorlanıyorum. Herkes dolu. Bedava yapın diyorum. Kimse yanaşmak istemiyor. Nasıl olacak bilmiyorum.
Metin geldi. Aşağıda tahlillerini yaptırıyor. Yani hazırda bekliyor kendisi. Biz bir cerrah bulana kadar da bekleyecek. Yapacak bir şey yok.
İnan bana elimden geleni yapıyorum.
İnanıyorum ben sana Emir. İnanıyorum.
Efsun, her yerde seni arıyorum.
Ne oldu Ali? Buradayım işte.
Biraz konuşabilir miyiz? Önemli.
Tabii konuşalım. Emir görüşürüz.
Görüşürüz.
Evet.
Ya Efsun, sen bunu bana neden sormuyorsun ki? Hayır, Aslı'nın Instagram'ına bakmasam, Aslı'yı aramasam haberim olmayacaktı, öyle mi?
Ali sen Emel Müftüoğlu'nu bile reddettin. Bu ameliyat da saatler sürecek, ücretsiz olacak. Ben sen yapmazsın diye düşündüm.
Keşke benim yerime karar vermeseydin. Keşke Emir'e sorduğun gibi bana da sorsaydın. Bu ikisi çok farklı şeyler.
Bana göre bir doktora ihtiyacı olan her hasta aynı muameleyi hak ediyor.
Efsun, bak ben buraya seninle tartışmaya gelmedim. Bu ameliyatta bana ihtiyacınız var. Bu ameliyatı yapabilecek yetkinlikte birkaç tane doktor var. Bunlardan bir tanesi de benim, çok iyi biliyorsun. Ama belli ki Emir gurur yaptığı için benden yardım istemedi.
Ay ne gururu Ali? Neyin gururu? Olur mu öyle şey ya? Aklına gelmemiştir ya da o da benim gibi yapmayacağını düşünmüştür.
Efsun, sen benim için çok değerlisin. Bak ben buraya geldiğimde çok önemli bir şey hatırladım. Neden cerrah olduğumu. Senin sayende.
Bunları duyduğuma çok sevindim Ali. Benim tanıdığım Ali işine aşık, idealist, hasta ayırmayan bir adamdı.
Efsun bak tamam. Geçmişte hatalarım oldu. Bunlardan en önemlisi sensin. Ben sana yeterince değer veremedim. Ama ben...
Ali, bizim sorunumuz bu değildi ki. Ben sana hiç aşık olmadım. Olamadım.
Efsun, aşk dediğin nedir ki? 3-5 günlük kalp çarpıntısı. Ama sevgi... Ya bizim seninle hayallerimiz, ideallerimiz, değerlerimiz, tutkularımız vardı. Sadece sen unutmuşsun.
Unuttum. Unutalım. Sen de unut olur mu? Kapatalım konuyu lütfen. Neyse. Sen emin misin? Girecek misin ameliyata?
Bu ameliyatı Emir ya da herhangi biri tek başına yapamaz biliyorsun. Komplikasyon riski var. Bunu sen de ben de çok iyi biliyoruz.
Ya biliyorum, biliyorum.
Bu ameliyata girmeni ben de çok isterim. O zaman herkes klinikten çıkınca aşağıda buluşalım, olur mu? Binnur sana detayları anlatır.
Tamam.
Sağ ol Ali. Teşekkür ederim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.